Bu videoyu sonuna kadar izlediğinizde sizlere böyle aylık olan satan ürünleri nereden bulacağınızı ve satan ürünlerden bir tanesinin aylık sizler için toplamda 127.000 Türk Lirası nasıl kazandıracağınızı göreceksiniz. Adım adım gösterdiğim taktiklerle ücretsiz ve herhangi bir şekilde satın almadan bu ürünü tüm dünyaya nasıl pazarlayabileceksiniz, hangi toptancıdan alacaksınız ve hangi platformda satacağınıza kadar adım adım bütün tüyoları bu video içerisinde bulacaksınız. Kanala abone olarak içerisinde bulacaksınız. Kanala abone olarak böyle güzel içerikleri tekrar tekrar izleyip siz de kendi ekonomik özgürlüğünüzü kazanmak için bir adım atabilirsiniz dedikten sonra herkese selam arkadaşlar. Lafı daha fazla uzatmadan sistemin nasıl çalışacağını anlatacağım. Algoritmada en çok satan ürünlerin nasıl bulunduğunu göstereceğim. Bulmuş olduğumuz ürünleri hangi toptancılardan ulaştırabilir ve satın alabiliriz, bunları paylaşacağım. Bunları bulduktan sonra nasıl ürünleri bu platformda uzman bir şekilde listeleyebiliriz, onları göstereceğim. Ve en önemlisi satışlar geldikten sonra bunları müşterilerinize nasıl arka arkaya otomatik bir şekilde gönderebilirsiniz, bunları göreceksiniz. Ve son olarak da tek yapmanız gereken ürünleri sürekli olarak platforma listeleyerek satış hacminizi nasıl arttırabilirsiniz, bunları göreceksiniz. Eğer videoya hazırsanız hadi başlayalım lafı uzatmadan ve sizler için nasıl 2024 yılında yapay zeka ile gelişmiş olan bu sistemlerle profesyonel bir eBay dropshipping ticareti nasıl yapılır öğrenelim. Peki ilk yapacağımız şey arkadaşlar, ürün araştırma yazılımlarından ürünün nasıl satıldığını bulmak. Algoritmada birinci adımda en çok neyin nasıl satıldığını görmemiz gerekiyor. Burada görmüş olduğunuz gibi bu kategorilerde ortalama olarak 30 bin ile 60 bin Türk lirası, özür dilerim, pound satış gerçekleştiğini görebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, bu ürün şu an baktığımızda Windows bölümünde ortalama olarak satışlarında 50 bin Türk lirası, 50 bin pound, Türk lirası değil. Türk lirası artık farklı bir boyuta geldi. O yüzden burada görmüş olduğunuz ürünler, özellikle bunlar Türkiye'de de çok satılıyor arkadaşlar. Bu ürünleri satabilirsiniz. Fakat biz bunları drop yaparak satacağız. Şimdi ben burada sizler için çok güzel bir ürün buldum arkadaşlar. Beauty kategorisinde, güzellik kategorisinde bulmuş olduğum bu ürün burada görmüş olduğunuz gibi 5.42 dolara satılıyor. Arka taraftan bir kargo ücreti de var tabii ki. Bunların da hepsini hesaba katmanız gerekiyor. Tabii bu ürünleri farklı bir şekilde sizler arzu ettiğiniz takdirde tedarik edebilirsiniz. Tekrardan buraya gelerek araştırıp daha uygun ve daha ucuz alabileceğiniz yerlerden bakabilirsiniz. Buradaki senaryoda bu Temu'da olabilir, bu Shein'de olabilir. Burada farklı farklı bölümler var. Ben kesinlikle eğer böyle profillerden satış yapacaksınız arkadaşlar, kesinlikle Shein'i Ve aynı şekilde Temu'ya da baktığınızda emin olmanızı istiyorum. Çünkü burada Shein'e geldiğiniz zaman çok daha uygun fiyata bulabileceğiniz toptancılar olduğunu da göreceksiniz. Arama bölümüne aynı şekilde aynı başlığı yapıştırdığınız takdirde arkadaşlar, arzu ettiğiniz takdirde bu ürünleri kullanabilirsiniz. Peki bakalım Shein bize izin verecek mi bu süreci gerçekleştirmemize? Şimdi ben buraya make-up bölümüne yazdım ve önüme birkaç tane ürün çıkacak. Aynı ürün olmasına gerek yok fakat bu tarz ürünler şu an algoritmada çok sattığını bizler görebiliyoruz. Peki aşağı doğru iniyorum. Yine makyaj ürünlerine detaylı olarak sizler bakarsınız. İkinci senaryoda aynı şekilde Temu arkadaşlar. Temu'da da çok güzel satan ürünler var. Şu an hatta bu ayın ürünleri burada mevcut. Fakat ben yine bildiğim üründen gidiyorum. Onların bana ne çok satmasından istediğinden daha çok. Burada görüyorum. Buna benzer ürünler biraz daha pahalı CJ'ye göre. CJ'de 6 küsür bir pound'a bulmuşken burada 13.47 gibi bir fiyata bulduk arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi biraz daha pahalı olabiliyor fakat uygun ürünler de var. Kısa bir not, bizlerin depolarına ürünlerinizi gönderebilirsiniz. Bu almış olduğunuz ürünleri arkadaşlar, her üründen 10 tane olmak şartıyla ürünleri bizler depoda tutuyoruz. Sizler için satıldığı zaman da sattığınız ürünün bir ücreti var. Sadece onu ödüyorsunuz. Ekstradan depo parası ödemek yerine tabii bunun da zamanları var. Bana Instagram'dan iletişime geçebilirsiniz. Bu konu hakkında detaylı bilgi almak isterseniz. Yani ekstradan depolara yüzlerce binlerce pound para vermenize gerek yok. Ürününüzün iyi sattığını ben sistemde biliyorsam bunun sizlere satış sürecinde yardımcı oluyorum. Tek yapmanız gereken sadece ve sadece bu süreci takip etmek. Peki ben ürünü buldum. Şimdi buraya geldim arkadaşlar. Bu ürünü satmak istiyorum. Copy to eBay butonuna basıyorum. Bu Turkolister'ın bana sunmuş olduğu bir servis arkadaşlar. Sizler manuel olarak da yapabilirsiniz. Ben bu yazılımı kullanıyorum çünkü içerisinde eBay hesabım kapanmadan işlem yapmasını istiyorum. Çünkü diğer yazılımların hepsi bu bilgileri çektiği için sistemde görüyorlar ve hesapları kapanıyor. Ve bunu sadece Türk olarak eBay'de değil, Etsy'de, Facebook Market ve Ecwid marketlerinde de listelemesini yapabiliyorum. Yani demem o ki sınırsız bir şekilde bütün marketlerde hesabım kapanmadan yapıyorum ve 19 pound'a. Diğer platformlarda sizler, örnek veriyorum, eğer burada görmüş olduğunuz gibi deneme hesabı olduğu için mesela update seçeneğine geldiğinizde ben bu ay mesela diyelim 10.000 tane ürün listelemek istiyorum. Şimdi update plan bölümüne geldiğimde ve ben 10.000 tane ürün listelemek istersem arkadaşlar, bakalım ne kadar bir para ödeyecekmişim. Buradan detaylı olarak baktığımızda hemen geçiyorum. Burada 1500, 2000, 3000, 4000, 5000, 7500 ve 10.000 tane baktığınızda benim aylık 349 pound para ödemem gerekiyormuş. Burada aynısını ve daha fazlasını sadece 19.99'a yapabiliyorsunuz. Aynısı diğer yazılımlar için de geçerli arkadaşlar.
Bu şekilde ben kullanıyorum. Siz istediğiniz gibi isterseniz 350 pound para ödersiniz, isterseniz 20 pound. Para sizin, oraya karışmıyorum. Fakat ben kendi ve ticaretimde, öğrencilerimde bunu kullanıyoruz. Çok daha uyguna geliyor çünkü teknik olarak baktığınızda. Şimdi buraya geldik. Ben bu ürünü listeleyeceğim. Tek yapmam gereken Copy to eBay, Sell it yourself bölümüne geliyorum. Sanki bende varmış gibi ürünü buldum zaten 6 küsür bir fiyata. Hemen buradan ben hesabıma girişini sağlıyorum. Girişimi sağladıktan sonra bu ürünün listeleme sürecine geçiyorum. Şimdi bu ürünün listeleme sürecine geldiğimde bunların hepsini kopyala, fotoğraflarını yapıştır vesaire vesaire gibi süreçlerde hesapları kapanıyordu insanların ve çok da zaman alıyor. Yarım saat gibi bir süre. Hiç onlarla uğraşmıyorum. Post data diyorum ve saniyeler içerisinde ürünün fotoğrafları, açıklamaları ve her şeyi hiçbir şekilde eBay algoritmasına yakalanmayacak şekilde buraya geliyor. Ve biz bu şekilde listeleme sürecini gerçekleştiriyoruz. Fiyatı ve quantity'yi de değiştirdikten sonra ürünü listelemesini gerçekleştiriyoruz. Ürün listelemesi satışı gerçekleştikten sonra alacağım toptancıyı biliyorum arkadaşlar. Alacağım toptancının yerini bulduk. Ürün burada zaten halihazırda duruyor. Ben bu ürünü almak istiyorsam tek yapmam gereken, dediğim gibi arkadaşlar, bu ürünün listeleme sürecini gerçekleştirmek. Bu ürünlerden dediğim gibi 10'ar taneden fazla alıyorsanız bizim depolara da gönderebiliyorsunuz ücretsiz olarak. Tabii eğitim içerisindeyseniz, ben zaten eğitimde anlatıyorum detaylı olarak. Peki satış geldi, ne yapacaksınız? Bu ürünü arkadaşlar alıp müşterinin adresine göndereceksiniz ve bu süreci otomatik hale getirmek isterseniz de ekstradan Hustle Got Real'ın size sunmuş olduğu avantajlara da bakabilirsiniz. Mesela burada otomasyon yapılmış bir hesap var. Burada sürekli gelen her satışı sistem otomatik olarak müşterilere gönderiyor. Tek yapılması gereken bu. Burada gördüğünüz gibi bir tane satıştan 253 pound para gelmiş vesaire vesaire. Yani sistem sürekli olarak gönderiyor. Peki bakalım, çoğu arkadaş bu süreçte bilmediği ya da kafasını karıştıran şey, ne kadar para kazandık? Yani iyi para kazandık, iyi satış oldu da ne kadar gün sonunda bize para kaldı? Çoğu arkadaş bana yüzlerce sorularda ben eBay Dropshipping'e başlasam ne kadar para kazanırım? Yani bu tamamen sizin çalışmanızla ve sizin alabildiğinizle alakalı bir şey arkadaşlar. Bu tamamen bir bildiğiniz üzere öğrendiğiniz kadar kazanıyorsunuz. Şimdi ne kadar öğrendiğinizi kişiden kişiye de göre değiştiği için belirli bir fiyat veremiyoruz. Fakat ümidimiz doğru bir şekilde yaptığınızda ortalama ilk ayınızda 300'de 600 pound arası bir para kazanmanız teknik olarak gerekiyor. Her şey doğru ilerliyorsa. Peki 26.39 pound'a bu ürünü sattık. 5.42 dolara da bu ürünü aldık. Ben pound cinsinden yazdım. Ekstradan bir fee'sini ve diğer şeylerini de hesabı katmadığım için. Ve eBay benden 3.68 pound para kesti arkadaşlar. 17.29 pound da bu satıştan bana kar kaldı ve 65.52'de benim burada arkadaşlar break even'ım var. Ben herkese minimum %30 ve üzeri yapmasını da kesinlikle tavsiye ediyorum. Yoksa ticaretiniz ilerlemeyecektir. Tabii ki diğer giderleri vesaireleri hesaba katmadım. Çünkü zaten bizim burada ürünlerimiz stokta mevcut. Biz o fee'leri ekstradan ödemiyoruz arkadaşlar. Zaten videonun başında da anlattım. Ürünlerinizi bize gönderirseniz böyle ekstradan fee'ler ödemiyorsunuz. Bilmeyen arkadaşlar varsa, kendi başına YouTube'dan yapmaya çalışıyorsa fazlasını da ödeyecektir. Ama ben elimden geldiğince yine yardımcı olmaya çalışıyorum burada. Peki şimdi bu süreçte arkadaşlar bir tane üründen 17.29 sattık ama bu üründen arkadaşlar toplamda biz 204 tane küsür bir şey sattık ve bu satıştan elimize gelen para arkadaşlar burada hesap makinesine baktığımızda 207 çarpı 17.29 bu üründen 3579 tane pound para kazanıldı. Peki bu üründen, satılan üründen ana hesabı gösteremediğim için kusura bakmayın. Çok isterdim sizin de aynı dükkana girip ürünlerini listelemesiniz ama bu yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü zaten her şeyi açarak gösterdik. Burada 3579 pound aylık olan satış var bu üründen. Peki bu ürün Türk parasına çevirdiğinizde oturduğunuz yerden sadece sistem otomatik olarak gönderdiği bu sistemde 127.589 sadece bir tane satan üründen. Bir tane dükkanınıza koyduğunuz bir üründen para kazandık. Peki bu ürünü çoğu insan kendi işini yaparken bu ticaret bana para kazandırsın da arka tarafta. Bu arada altını çizerek dipnot vermek istiyorum. Bu üründen bizim bankamıza giren toplamda para milyon üzerinde oluyor. Fakat burada bizim gösterdiğimiz sadece kar sevgili arkadaşlar. Çoğu arkadaş size milyon kazanıldı falan gibi gösterirken arka tarafta bütün paralar içerisinde gösteriliyor ki bu paraların bir maliyeti yok. Yani şöyle düşünün, örnek veriyorum. 1 milyon dolar kazandınız. 900 bin doları sadece ve sadece reklam parası, şu parası diye sizden gitti ve cebinize kalan 100 bin pound ya da 100 bin dolar. Sizin kazandığınız para gün sonunda budur arkadaşlar. Vergisi ödenmemiş halde. Şimdi burada bunlar her şey çıktıktan sonra sizin cebinize sadece kalan para. Yani arka tarafta yüz binlerce pound'u göstermememin sebebi sadece bir üründen gerçekten kazanacağınız parayı sizlere gösterebilmek. Çünkü gün sonunda onlar o kadar para kazanıyor, ben niye kazanayım? Aslında onlar da sizin kadar kazanıyor. Fakat kazandığı ana parayı görmeniz gerekiyor. Bunu da anlamanız için uygulamalı olarak fee kalkülatörü ve diğer şeyleri de hesaba kattım. Tabii ki bu benim kendi tecrübemle paylaştığım şeyler. Daha detaylı bilgiler için eğitim içerisinde muhasebecimle iletişime geçebiliyorsunuz zaten. Şimdi bu süreci gerçekleştirdik. Sadece bir üründen 127 bin lira kazandık. Çoğu kişi soruyor çünkü bana, ben kendi işimi yaparken hani artık belirli bir seviyede bu paraları kazanmak istiyorum ya da kazandığım işten daha fazla kazanarak bu ticareti full time yapmak istiyorum, özgür olmak istiyorum. İşte bu para sizin için yeterli ise sadece bir üründen kazanabildiğini gösterebilmek için bu videoyu çektim. Bilmiyorum Türkiye'deki harcamalarınız, giderleriniz, gelirleriniz ne kadar, fakat ortalama olarak sadece ve sadece bir üründen aylık 125 bin Türk lirası Hiçbir şekilde bir ürün satın almadan, satmadan önce işlemlerinizi gerçekleştiriyorsunuz. Arka tarafta tonlarca, binlerce depo paraları, şu paraları vermeden de sürecin ne kadar kolay olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun gibi ve bunun şeklinde satılacak bütün ürünleri ben buradaki Instagram hesabımda, profilimde paylaştım. Burada With Koji bölümü var arkadaşlar. Buraya tıkladığınızda sizlere ücretsiz olarak satan ürünler listesi geliyor. Buradan arzu ettiğiniz takdirde bu Excel tablosunu indirebilirsiniz. İlk baştaki ücretsiz tablosunda. Buraya isminizi, soy isminizi yazdığınızda e-mailinize mail gelecektir ve ondan sonra süreçlerinizde ürün listelemenizi gerçekleştirebilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar bu video sizler için. Çok kolay ve basit bir şekilde anlattım. Aklınıza takılan sorular için de bana her zaman Instagram hesabımdan da ayrıyeten ulaşabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.